Herkese merhaba. Bugünkü incelememiz Vestel kahve makinesi. Bunun hiçbir şekilde reklam falan değildir. Tamamıyla kendim aldım. Şöyle yandan açılma tuşu var. Açıyoruz. Böyle bir ses çıkartıyor. Burası su ikaz kısmı. Su azaldığında o kırmızı işaret oluyor. Şu köz kısmı, közde kahve yapıyor ve şurası fincanın büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlıyor ve üç fincanlıkta kahve yapabiliyor. Şimdi çıkartayım. Cezvesi göründüğü gibi metal değil, plastik. O yüzden ben biraz bu konuda tedirgin olsam da kullanıyorum ve şimdi bir tane kahve yapıp nasıl olduğunu gözlemleyelim. Köpüğünü bakalım. Şu ölçek kahvemizi ekliyoruz. Şu yanda su haznesi bulunuyor. Böyle kapaklı kısmı var. Açılıp kapanıyor. Şimdi ben bir tane fincan istiyorum. Önce közde kısmına basıyorum. Burası ışığı yandığı için aktif oldu. Ardından da bir tane fincana basıyorum ve tam olarak iki dakika içerisinde hazır hale geliyor. Burada videoyu kapatmayacağım. Sizler de gözlemlemiş olursunuz kaç dakikada piştiğini. Bu şekilde hazır olduğunda sesli ikaz sistemi var. Her iki yönünden de akıtma yapabiliyoruz. Sağ ve sol kullananlar için de düşünülmüş.